Merhaba sevgili anne babalar ve oyunların sihirli dünyasındaki küçük kaşifler. Şimdi size bir sır vereceğim. Çocuğunuzun eline verdiğiniz o küçük nesne aslında bir oyuncak değil, bir gelecektir. Onu sadece eğlence aracı olarak görüyorsanız çok büyük bir potansiyeli kaçırıyorsunuz demektir. Hepimiz çocuklarımızın mutlu, zeki ve başarılı olmasını istiyoruz, değil mi? Peki onlara aldığımız oyuncakların bu yolda en büyük yol gösterici olabileceğini biliyor muydunuz? Bu videoda oyuncak seçiminde hayatınızı kolaylaştıracak hap bilgiler ve çocuklarınızın güvenliğiyle gelişimi için çok dikkat edilmesi gerekenler hakkında konuşacağız. Hazır olun, çünkü bu dört dakikanın sonunda oyuncaklara bakış açınız tamamen değişecek. Oyuncak seçiminin altın kuralları. Oyuncak alırken aklınızda tutmanız gereken üç anahtar kelime var. Yaş, yaratıcılık ve güvenlik. Birinci, yaşına uygunluk başarının anahtarı. Bir oyuncak çocuğunuzun yaşından çok ileri ise özgüven eksikliğine, çok geride ise ilgi kaybına yol açar. Oyuncak paketlerindeki yaş etiketleri dekorasyon değil birer uyarıdır. Lütfen bunlara mutlaka uyun. Özellikle sıfır ile üç yaş grubunda yutulabilecek küçük parçalardan kesinlikle uzak durun. iki. Çok yönlü düşünme ve yaratıcılık. Işıklı, sesli ve her şeyi kendi yapan oyuncaklar çocuğunuzu edilgen yapar. Onun yerine basit bir blok seti, biraz oyun hamuru ya da bir karton kutu alın. Evet, yanlış duymadınız, bir karton kutu. Çünkü en iyi oyuncak çocuğunuzun hayal gücünü harekete geçirendir. Kutu bir gemi de olabilir, bir ev de. Bırakın o karar versin. üç. Az çoktur. Doyumsuzluğa dur deyin. Evinizi bir oyuncak deposuna çevirmeyin. Çok fazla oyuncak aşırı uyarana ve dolayısıyla odaklanma sorununa neden olur. Daha az oyuncakla daha derin ve kaliteli oyunlar oynayabilirler. Dönüşümlü olarak oyuncakları saklayıp sonra yeniden ortaya çıkarın. Buna oyuncak rotasyonu denir. Deneyin, farkı göreceksiniz. Çok dikkat edilmesi gerekenler, gözden kaçan tehlikeler, tehlikeli kimyasallar ve gizli riskler. Şimdi gelelim oyuncaklarla ilgili en hassas ve hayati konulara. bir. Güvenlik etiketleri, hayat kurtaran ipuçları. Oyuncak üzerinde C E işareti var mı? Bu işaret oyuncağın Avrupa Birliği sağlık, güvenlik ve çevre koruma standartlarına uygun olduğunu gösterir. C E olmayan ürünler almayın. Kokuya dikkat. Oyuncak kötü, keskin bir koku yayıyor mu? Bu zararlı kimyasallar B P A, fitalat, kadmiyum gibi içerdiği anlamına gelebilir. Kokan oyuncakları hemen çöpe atın. iki. Peluş ve yumuşak oyuncak alarmı. Özellikle bebekler için tüylü ve peluş oyuncaklar alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Kısa tüylü ve yıkanabilir olanları tercih edin. Gözler, burunlar, düğmeler. Bu küçük parçaların kopmayacak şekilde dikili veya yapıştırılmış olduğundan emin olun. Aksi takdirde boğulma riski yaratırlar.
üç. Pil güvenliği. Sessiz tehlike. Pille çalışan oyuncaklarda pil bölmesinin vidalanmış olmasına dikkat edin. Çocukların kolayca açabileceği pil kutuları çok tehlikelidir. Yutulan piller iç organlara ciddi zarar verebilir. dört. Sanal şiddet tuzağı. Elektronik oyuncaklar ve oyunlar. Çok fazla parlak ışık ve ses içeren elektronik oyuncaklar yerine düşünmeyi teşvik eden yapılandırmacı oyuncakları tercih edin. Şiddet içerikli veya şiddeti teşvik eden silah, bıçak gibi oyuncaklardan ise kesinlikle uzak durun. Oyuncağın görevi şiddeti öğretmek değil, empatiyi ve çözümü desteklemektir. Unutmayın sevgili ebeveynler, oyuncaklar sadece birer araçtır. En değerli oyuncaksa sizsiniz. Çocuğunuzla birlikte oynamak, ona pahalı bir oyuncak almaktan çok daha kıymetlidir. Bugün öğrendiğiniz bu hap bilgileri ve hayati güvenlik kurallarını uygulayarak çocuğunuzun sağlıklı, güvenli ve yaratıcı bir gelişim serüveni yaşamasını sağlayabilirsiniz. Şimdi gidin çocuğunuzun gözünden oyun dünyasına bakın ve ona alacağınız bir sonraki oyuncağın onun geleceğine yapacağınız en büyük yatırım olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Peki sizin en sevdiğiniz, çocuğunuzun yaratıcılığını en çok tetikleyen oyuncak neydi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Sağlıklı ve bol oyunlu günler dileriz. Dijital dünyada dijital masallar, hikayeler, eğitimler ve eğlenceli videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.